Kolların bağlansa da, başında kasırgalar kopsa da, sen tüm gücünle karşı koysan da, seni acımasız sevdaya salar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım, sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun, beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım, sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
Ay ay ay.
Yahu çantaya koydum demedin mi? Uçma diye bu gözlük Ömür Hanım.
Akıl mı bıraktın bende?
Aa, bak bak. Gözlüğü önünde duruyor. <laughs>
Aa yazık. Ya şey yapayım mı, gidip söyleyeyim daha fazla tartışmasınlar.
Aşk olsun hakim bey. Boynunda ya gözlüğün.
Yapma ya.
Hep bir sinir, hep bir köpürme tabii. Ondan gözünün ucundakini görmüyorsun.
Hadi ben görmüyorum. Ya sen? Sen de mi görmüyorsun? Karşında ya senin. Ama inatsın inat.
Hı, bak aynı senin lafın, senin gibi konuşuyor.
Ne yalan mı? İnatsın ama.
Ya inat falan değilim, niye anlamıyorsunuz? Sadece hakim olduğum konuda kararlıyım, o kadar kötü bir şey mi yani?
Bravo yani. Yani bugüne kadar inatçılık bu kadar güzel kamufle edilmemişti. Helal olsun. <laughs>
Yani geleceğimiz şu an gözümüzün önünde yaşandı.
Oho. Yaşlanmaya gelene kadar daha neler var neler.
Neler var bilmiyorum ama hep böyle tatlı tatlı atışalım. Hiçbir şey fazla büyütmeyelim, olur mu?
Olur.
Neler var biliyor musun? Daha çocuklarımız olacak. Onları büyüteceğiz.
İki tane. İki tane. Rüyamda görmüştüm ama sana cinsiyetlerini söyleyemeyeceğim. Çünkü o zaman uğuru bozulur. Ben inanıyorum böyle şeylere.
Peki söyleme. Sonra torunlarımız olacak. Sonra sen kaynana olacaksın. Hele ki bu inatla nasıl kaynana olursun biliyor musun?
Aşk olsun Aşçı Bey.
Olsun. Aşk olsun. Hep aşk olsun.
Haklısın, biraz geç karşılaştık. Oysa hiç konuşmadan anlaştık. Bazı şeyler var ki söylenmiyor. Biz senle sözleri susarak aştık. İnsan acılarla kıvransa da ve o aşkta bir daha doğsa da, dünyasını yeniden kursa da, düşler ve gerçekler ayrı ayrı yaşar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.